Merhaba, ben Artex. Bu içerikte yeni içeriğimiz olan Mount and Blade 2 Bannerlord ile karşınızdayım. Evet, Warband'de Bannerlord arda arda gelecek. Bir o, bir Warband, bir Bannerlord. Şöyle bir şey yapacağım. Ben kendi kişisel kaydımdan devam edeceğim. Yeni kayıt oluşturmayacağım. Sefere devam et diyerek ne diyor? Eminim. Devam et. Şimdi ilk önce karakterimi tanıtarak başlayacağım. Dur. Biraz değişik Warband'e göre. Uzun zamandır da girmiyorum Bannerlord'a. Karakterimin ismi Scarlen, Scarlen ya da Scarlen. Nasıl demek istiyorsanız. Zırh böyle bir şey. Yine akrep. Her oyunda logo olarak kullandığım klasik logom akrep. Şöyle bir şey yaptım. Zırhım bu, atım bu. Atımın da zırhı var gözüktüğü üzere. Şöyle. Fena değil bir zırhı. Şimdi sadık adamlarım bunlar. Çürük dişli Erik. Şuna şöyle bir zırh çektim. Yapabildiğimin en iyisini yaptım. Bir de Yetim Tuğul isimli bir abimiz, kardeşimiz, yoldaşımız. Evet. Bir tane krallığa katıldım. Şu an şuraya gidiyorlar. Ama ben bununla uğraşmayacağım. Savaşta olduğumuz krallık şu. İsmini hatırlamıyorum şu an. Neydi la bunlar? Krallık Kuzayit'miş krallığın ismi. Yalnız müziğin sesi çok az. Onu bir yükselteyim. 13 yeter abicim. Bakayım. Müzik çal. Neyse. Neyse biz şurayı ilk olarak şöyle başlayalım. Asker topla. Bu arada Warband'e göre Bannerlord acayip derecede, aşırı derecede ayrıntılı. Bunu hem seviyorum hem sevmiyorum. Niye? Çünkü her şeyi nasıl olduğu anlaşılmıyor. Araştırma yapmanız gerekiyor internette. Ama bir şekilde halledeceğim ben onları.
Bayağı bir asker türü var. Onu da göstereyim birlik. Şu asker türleri var işte. Bayağı asker türü var lan. Harbi. Kaç? 2860 tane asker türü varmış. Vay anasını satayım. İnin bitmiyor. Yani Warband'da buna göre, bu sayıya göre çok az türü var. Ama bunda acayip derecede fazla. Şu neymiş? Bu neymiş? Uf. Ananı avradını. Ama tabii ki de ben kendi askerlerimi terfi ede ede şunu zorla bakayım. Heh. Halkın bir kısmı saldır. Şöyle başlayalım oyuna. Pek sevdiğim bir yöntem değildir aslında. Böyle başlamak oyuna. İçeriye. Hadi bakalım. Şöyle stratejik ayarlamalar yapıyorsunuz. Bununla şimdi uğraşmayacağım. Saldırın. Ya da bekleyin, ben kendim saldıracağım. Siz bekleyin bakayım. R'ye basıyorsun ve FPS'ye geçiyor. Yine aynı mantık. Şu ok sağdan, şöyle soldan onu gösteriyor ok. İn bakayım aşağı. İn lan aşağı. İn lan. Bu arada ölmeyeyim daha ilk savaştan. Saldırın. Sıyırdı lan, az daha vuruyordum. Uf, kellesi gitti ama. Saldırın bakayım. Bu arada gördüğünüz üzere oyunda deve de var. Deveye de binebiliyorsun. O bayağı güzel ayrıntı. Saldırın, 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 saldırın. Hücum. Hücum. Şöyle ananı. Gördünüz mü az önce böyle elini tuhaf bir hareket yaptı. Böyle kaldırır gibi tuhaf bir şey yaptı. Gördüyseniz oraya zoom yaparım ben montajda. Zoomlarım orayı. Kazandık. Ben de sevineyim. Yok. Bu yok değil mi şeyde? Bannerlord'da yok. Neyse. Ölüm hiç yok. Yaralı. 9 ölü 7 yaralı. Tamam.
88 tane şeyim varmış. Yerim. Kapasitem. Okçu al bir tane. Ta tutsakmış lan bunlar. Tamam, bunları full al. Al. Tamam. Bunlardan alabileceğim. Satarım ya. Kullanmasam bile satarım. En pahalısı hangisi? Şu. Buradaki değerden daha az şey gösteriyor. Satarken. Nasıl desem. Pazarda satarken daha az değer gösteriyor ama tahmini gösteriyor alırken eşyayı. Pazarda başka gösteriyor. Heh. Köyden iyi asker olabilirmiş gibi görünen birkaç adam toplamayı başardım. Devam et. Bir tane alabiliyoruz zaten. He evet. Bir tane aşabiliyorsunuz ama moral düşüyor hemen. O yüzden ben aşmayacağım sınırı. Burası ne? Köyde dolaş bakayım nasıl bir hal aldı. Biz yağmalı şey yaptıktan sonra, saldırdıktan sonra. Yangın mangın çıktı mı acaba? Bak bunu unutmuştum, benim adamım da geliyor. Hem de yoldaşım geliyor. Bak güzel ayrıntı. Benim koruma adına. Hiçbir şey yok, sadece adamlarını öldürmüşüz. Tamam çık. Taba basılı tutunca çıkıyor. O da güzel ayrıntı, yanlışlıkla çıkma falan gibi durumda işe yarar. Şunu al al. Bir tane daha al, tamam. 63. 18.1K dolar diyordum. Dinarım var. Altınım var. Şimdi müzik efsane ya. Benziyor müzik Warband ama daha değişik. Biraz daha değişik. Dur. Biraz sesini açayım. Ses. Heh, 25 yeterli. Kaydet abicim. Biraz kaydetme uzun sürüyor birazcık ama yapacak bir şey yok. Sonuçta Warband gibi çok hafif bir oyun değil. Tamam, sistem gereksinimleri düşük olabildiğince ama işte büyük oyun. Aslen büyük oyun. Kaç gigabayttı lan? 50 miydi? Yanlış yalan olmasın. 55 miydi? 60 miydi? Öyle orta derece bir yükseklikte gigabaytı var oyunun. Dur bunu almayacağım lan. Hayır, iptal et. Dur. Bir tane kaleye mi saldırsak? Deneme amaçlı sadece. Bir de ben farklı kaydettiği güven kayıt seviye oluşturdum. Yani şöyle Bir lord'a saldırınca ve eğer tutsak düşersem ya da ölürsem diye güven save oluşturdum. Kendim oynarken bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Bak ilk save'imi şeyde açmışım. Geçen yılın 11. ayı 9. gününde açmışım. Saat 18.48'de. Evet. Biracı Gereteo'nun kervanı. Ha, bura bizim lan. Az bir dakika dur. Bura bizim kalemiz. Ben şuraya. Şu büyük de. Bu arada shift'e basınca daha hızlı gidiyor. O da güzel ayrıntı. Şuradan daha küçük kale yok mu ya? Aha da var. Şimdi. Yok mu kardeşim şöyle küçük bir kale? Bu şehir lan bildiğin. Ha bak, kervana saldırabiliriz. Farklı kaydet, güven save. Kaydet. Evet eminim. Kaydet, kaydediliyor. Hadi bakayım. Evet, gel lan buraya şerefsiz. Ha, iyi günler, bu Nalbur Asugan efendisi Moyun koruması altında ticaret yapıyorsunuz. Ne tür mallar var ilk önce ona bir bakalım da. Tamam, istemez hiçbirini. Teslim et ya da öl. Tamam, gel bakayım. Benim elimde şey silahı var. Çift taraflı balta. Şimdi göstereceğim. Girsin savaş alanına oyun. Güçlü de bayağı. Yani
On my command.
her zırha karşı güçlü değil de. Aha şu var. Şu. Şu. Çok severim bu balta türünü. Saldırın.
Attack!
Saldırın. Allah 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 Allah. Yürekli kılıçlı kız kardeş. Burada da var o asker türü. Kız kardeş. Buradayım lan gerizekalılar, buradayız. La gelin buraya gelin, şuraya saldırın. Ha, ok atın aynen. Aynen aynen aynen. Mızrak da atıyor benim adamlar. Biz yeriz bunları ya. Oha, balta bile atıyorlar. Çok iyi. Aha gördünüz bak, elini çevirdi havada. Tuhaf bir şey yaptı. Aha gitti. Helal olsun. Yok, atı öldürmüş. Ya da ikisinin birden, emin değilim.
Biz bunları yeriz. Aha yine yaptı benim hareketi. Gel lan buraya. Kalkanına denk geldi. Olsun. Uf, tekli gitti. Harbi güçlü silahım var. Baltam var. Küçük ama güçlü. Küçük ama işlevi büyük. Kaçıyor mu lan o dangalak? Allah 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 Allah. Lan. Bir tane askerim öldü. Neyse, yapacak bir şey yok. Benim kundaklı yayım var aynen. Bir tane daha adamım gitti. Allah belanızı versin. Allah bin bir türlü belanızı versin. Saldırın lan. Aha da gitti. Şerefsiz. Şerefsiz. Saldırın oğlum şunlara ya. Şunu indirmem lazım zırhlı. Heh. Aha ben de öleceğim lan, kaç. Kaç. Şuraya saldırın bakayım. Emir ediyorum, hepiniz saldırın oraya. Yiyin onları lan. Şunu indiremedim. Ya blokladı pezevenk. Öleceğim, kaç. Tamam, iki tane adam öldürdük, çok iyi. Tamam, yeriz biz bunları ya. Yukarıda ne kadar adam kaldığı gösteriliyor. Şu an bir tane iki tane adamı kaldı. Karşı şeyin. Bir tane kaldı. Hadi. Diğeri kaçıyor herhalde gerizekalı. Tamam, bitti. Kazandık lan. Savaşı kazandı. Bir tane adam ölmüş, iki tane adam yaralanmış. Bakayım hangisi yaralanmış. Tamam, sıkıntı yok. Tutsaklar. Kaç tane şeyim var? O bayağı var. Al, hepsini al. Bitti. Ananı avradını. Dur lan. Bunları al, satarız. Bayağı para ediyor. Al, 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 al. Ay, bir de taşıma ağırlık sınırımız var. Bakayım. Kaç tanesi? 1830 kilo sınırımız var. Alabildiğini al ya. Kadife iyi para ediyor. Tamam, daha almayacağım. Zorlamaya gerek yok. Hadi bakayım.
Bir şehre gidelim mi? Herhangi bir şehre. Ticaret. Şimdi Dursun Yıldız Pala. Tamam. Kaç? Uf, iyi, iyi dinar aldık ha. Vallahi. Kaç olacak? Şimdi belli olur. Kaç oldu? İyi, 30'a yaklaştık. Çok iyi. Farklı kaydet. Güvenin üstüne kaydet. Güven save. Evet. Evet, Bannerlord'un ilk içeriğini tadında bırakıyorum. Kaydet hadi. Bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.